Herkese iyi akşamlar. Fenerbahçe'miz bugün deplasmanda da kazanarak adını Konfederasyon Kupası'nda gruplara yazdırdı. Kazanmak güzel, gruplara kalmak e, güzel. Ben açıkçası e, daha önce yorumlarımı dinleyenler bilir ki Avrupa'da e, işte galibiyet almayı, e, gruplardan çıkmayı, üst turlara çıkmayı önemseyen birisiyim. Hem prestij açısından çok önemli hem de e, getireceği maddi kazanç anlamında kıymetli. Yani Türkiye Ligi'nde galibiyet başına alınan e, parayla Konfederasyon Kupası bile olsa galibiyet başına alacak para arasında e, büyük fark var. Katılım payı da yükseldi. Tur atlama payları yükseldi. O yüzden Konfederasyon Kupası'nda yolumuza devam etmemiz her şeyden önce e, kıymetli. Aynı zamanda bu geniş kadronun kesinlikle Avrupa'da olması lazımdı. E, çünkü e, her oyuncudan belli noktada istifade edebilmemiz için çok fazla maç yapmamız lazımdı. O yüzden dediğim gibi hem maddi anlamda hem de bu anlamda Konfederasyon Kupası'nda gruplara kalmak önemli. Aynı zamanda ben e, tura geçerse Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'mizin ilerle, şey burada ilerleyeceğini ve e, Türkiye ve Adana Demirspor'umuzun, onu da unutmayayım. Adana Demirspor'umuz inşallah onlar da e, gruplara kalır. Beşiktaş inşallah gruplara kalır. Fenerbahçe kaldı. İlerleyeceğini ve e, ülke puanına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Şu an şu, şu, yani şimdi bile dokuzuncu sıraya kadar yükseldik. Bu çok kıymetli. Şimdi maça geçecek olursak aslında çok iyi bir futbol beklemiyordum bugün. Ama bu kadar da kötü oyun beklemiyordum. Ee, şöyle ki ilk maç beş bir kazanılmıştı. Pazar günü maç var. Hem pazar günü maç olması hem ilk maçın beş bir bitmesi oyuncularda biraz rehavet, e, konsantrasyon düşüklüğü yaratacaktı. Bunu bekliyordum. O yüzden iyi futbol beklemiyordum ama e, bu kadar kötü futbol beklemiyordumdan kastım şu. Fenerbahçe'nin bu sene oyun felsefesinin temelinde topa sahip olmak ve topu nitelikli kullanmak var. E, o yüzden maçı e, geçer not vermiyorum maça. O yüzden kötü futbol var diyordum. Yani temel yapacağımız, yani oyun sistemimizin temel olan hususunu e, çok başaramadık. Yani baskı altında çıkamadık. E, işte üç ve daha fazla pas sayısı maç içerisinde genel olarak çok yoktu. Buna rağmen kazanmayı bildik e, kalitemizle. Karşıdaki rakip de e, yani ne olursa olsun sonuçtan bağımsız hiç maçı bırakmadı. Yani yirmi dört yaş, yirmi üç yirmi dört yaş ortalamasıyla çok genç bir takım. O yüzden maçı hiç bırakmadılar. O yüzden bu tip takımlara karşı da oyun, e, şey oynamak zordur. Demin söylemiş olduğum faktörler ve bu tip takımlar oynamak zor olduğunu düşündüğümde e, bu kötü futbolu anlayabiliyorum. Önemli olan bu devam etmesin. Yani e, başka maçlarda başka maçlara sirayet etmesin. Sadece nazar boncuğu olsun. Bugüne kadarki oynadığımız bence en e, kötü futboldu. Bunu da dediğim gibi defanstan e, şey yani e, topla çıkamamak, ilerideki oyuncularımızın top tutamaması vesaire etkili oldu. Tabii rakip takımın da devamlı pres yapmasının da etkisi vardı bunda. Şimdi burada E, altı numara transferinin çok kritik olduğunu görüyoruz. Kesinlikle Fenerbahçe'nin altı numara e, transferinde top yapabilen, hani belki altı numara deyince ilk akla gelen şey e, savunmanın önünde durabilmesi, alan oyununu oynayabilmesi, işte sert müdahaleler yapabilmesi, fizik güç. E, düşünülse de Fenerbahçe'nin oyuncu sistemi düşündüğümüzde kesinlikle yapmamız gereken altı numara transferin e, topu defanstan aldığında şey dönüp oyun kurabilecek özelliklere sahip olması lazım. Bugün de bunu gördük. Yani, o, yani rakip takım ileride bastığında bu bizim için problem olabiliyor. Yani çok verim vermeyen oyuncular vardı sahada bugün. Ee, İsmail Çalışkan da amda, amda pas kurgusunu sağlama anlamında verimsizdi. Mert Hakan e, istenileni, istenileni veremedi. Cengiz ilk yarı e, çok fazla ayağını top tuttu ve top ezdi. Yani bunun dışında herkes tuttu, genel olarak e, maçı idare etti. Bir konu var, o oyunculara girmişken söyleyeyim. İrfan Can, e, kaleci İrfan Can Eğribayat. Yani bıraksın tribünlerle uğraşmayı, işte farklı işler yapmayı, kendi konsantrasyonunu e, oynamaya versin. Kötü performans göstermiyor. Bu, geçen sene iyi bitirdi, bu sene iyi başladı. Ama odağını bazen gereksiz işlere dağıtabiliyor. Bunlara gerek yok. Sadece oyuna odaklansın. Onu söyleyeyim. Becao bugün müdahalelerle iyiydi ama gereksiz rakip oyuncularla polemiğe girdi. Kırmızı kart görebilirdi. Buna gerek yok. Ama sertliğini beğendim. Bertu Elmas düşünebilir hoca. Yani mesela İsmail çıktığında yerine Bertu Elmas gelebilir. Çünkü topla arası fena oyuncu değil. Özgüveni yüksek. Yani oyun kurma becerisi olan bir oyuncu. Ama Djiku da ben zaten stoperde de çok beğeniyorum. Ee, ön libero'da da fena değildi girdikten sonra. Çok uzun süre oynamadı ama yani o ayağının temizliği e, geriye kalan az sürede o mevkide oynamaya yetti. Ya çok e, büyük çıkarımlar yapacak, önemli şeyler söyleyecek bir maç değil. Dediğim gibi sadece bu maça kötü not veriyorum. Çünkü temel oyun özelliğimizi yapamamamız. Yani baskı altında kaldığımızda işte e, bu pas konusunda yaşamış olduğumuz sorun, maçın genelinde çok fazla üç pasın üstüne çıkamamak vesaire açılarından e, çok yüksek not veremiyorum. Osayi de bir takım gereksizlikler yapıyor. Yani e, o şeyi çok tutuyor, topu çok tutuyor. Yani gereksiz zorluyor Osayi'yi. Sonra e, diğer ayağını, yani zayıf olan ayağını, ayağını geliştirmesi lazım vesaire, bir takım fundamental konusunda bir takım bazı e, eksiklerin hataya dönüştüğünü görüyoruz. E, şey, Oosterwolde ile ilgili şunu söyleyeyim. Oosterwolde ben çok beğeniyorum. Ben atletik oyuncuları severim. Oosterwolde çok atletik bir oyuncu. Sadece onda da işte pas e, ayarlamaları, bir takım fundamental, bir takım e, oyun görüşü özelliklerini yardımcı hocaların katkısıyla kendine katar ve gelişse çok iyi bir sol bek kazandık diyebilirim. Demin de dediğim gibi çok e, uzun şeyler söylenecek bir maç değildi. E, Gerekeni aldık. Orada da galip geldik. Hem ülke puanında katkı sağladık. Hem sekizde sekiz olduk galiba. Resmi maçlarda hiç e, beraberliğimiz daha yok. Bütün maçları kazandık. Bu kıymetli. Kazanma alışkanlığı açısından kıymetli. E, umarım altı numara transferinde e, Fenerbahçe kalitesini yukarı çekecek. Yani şu andaki takımın kalitesini yukarı çekecek bir hamle de yaparız. Umarım Konfederasyon Kupası'nda en az yarı final görürüz. Görmememiz için hiçbir sebep yok. Dediğim gibi hem kazanacak maddi kazanç hem e, prestij açısından hem ülke puanı açısından kıymetli olur bu. E, Pazar günü e, Ankara Gücü'yle zor bir deplasman. Sağ zeminin de problemli. Problemli de bir hakem var. Umarım o maçı da e, kazanır. Resmi maçlarda dokuz dokuz yaparız. Milli maç öncesi e, gayet moralli bir şekilde araya gideriz. Umarım bu şekilde olur. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.